Um, Camille var ama Lee Sin alacağız değil mi? Lee Sin'i göstereyim de bir tane A P pick alsınlar bari. Bir an aklım Seju'ya gitti de Seju oynamam herhalde. Buna söz verdik, bunu oynayalım. Hmm, Lee Sin burada güzel bir pick mi? Sanki karşıda yani Katarina'yı falan kickleyebilirim. Camille, bana yardım etmek ister misin kanka? Yoksa orada dayak mı yemek istersin? Dayak yemeyi tercih etti. Güzel. Tek başıma başlayacağım. Umarım Kled gelip beni kesmez burada. Ya, Olaf bizim jungle'dan başlıyor. Okey. Camille ne yapıyor acaba? Evet, ilginç bir oyun bizi bekliyor arkadaşlar. Ben üç level olsam bile iki level Olaf daha güçlü. Bu gank atıyor. Bir tane E atarsa şuna. Burayı kazandık mı? Emin değilim ya. Bizim çocuk ne yapıyor? Not bad. Güzel. Flash Q atacaktım az kalsın. Şeye, Kled'e iki atmamışım. Yani ya counter gank bekleyeceğim ya da base atmak istiyorum. Şurada base atayım. Olaf mid'e gelirse yardım ederim. Gelmezse base atarım. Ee, base atma taraftarıyım ama mid'e geliyor adam. O yüzden atmayacağım. Birazcık baitlerse şöyle şuraya doğru. Birazcık daha kanka. Tamam, yeterli. Güzel. Tekmeleri vurduk kafalarına. Vallahi kanka ward var yok umurumda değil diyecektim ama neden öldünüz? Hadi ya, ciddi misin sen? Ölmedim cidden. Aa, bir tane daha totak çıkartamadım ya. Fuck my life. Aa, adam dualarla yaşadı vallahi ya. Ben buraya zorlayacağım. Mid push'umuz da var çünkü. Git ye kanka onu. Şunu ye Taric. Olaf'ı keseriz. No flash. Ezreal'ın biraz mana ihtiyacı var. Oğlum niye bıraktınız beni? O adam E ile burstleyeceksin onu. Neyse, ben daha iyi smite attığım için ben aldım. Da yani bizi niye bırakıp arkadaşlar, şaka mısınız ya? E Drake'e değmedi ki bu şimdi yaptığımız şey. Camille, top'u push'ta gel kanka, oyunu kazanalım. Çok basit. Rift alıyorsun. Plate'leri alıyorsun erkenden, oyun bitiyor. Bak sana gel, bana yardım et. Top'tan kuleye vereyim sana. Tamam, kazanmak istemiyorlarsa önemli değil oyunu. Hiç önemli değil. Yine savaşmayı tercih etmiş ben Rift alırken. Adamı kesmeye çalışıp öne geçeceğine benle beraber Rift alsa, ölmese en azından. Zaten ben top'a Rift açacağım. dört tane plate kalmış. Öne geçecek zaten ama kafası basmıyor pek. O yüzden yapacak bir şey yok. Kled botta ulti atacak, dive atacaklar. Okey. Dive'ı counterlayalım o zaman. Ulti atacak yüzde doksan. Buraya güzel oynarsak direkt kazanırız. Tabi dördüncü kişi gelmezse. Taric beş level'mış. Oha. Ee, Yavaş yavaş oynarsak ölmeden daha iyi olur. Çünkü mid lane'imiz de geldi diyecektim ama yine yavaş oynayacağım. Ölmek istemiyorum çünkü. Katarina nerede? Güzel. Killer bende kalmasa keşke ama bırakma lüksüm yoktu galiba. Rezil herifler ya. Mecbur basacağım, buraya da kullanamayacağız. Çok kötü adamlar. O kadar kötüler ki aldığım Rift'i bile kullanamıyorum abi. Yani yine de denemek istiyorum pek. Aa, Orianna ulti attı. Kled geliyor, kaçın. Kled Reis geliyor ama gelmeden keseriz belki. Buraya herkes full H P. Yine de çok zorlama taraftarı değilim ben. Kled geldiği için. Gelmiyor, okey. Plate alalım. Rift'i çöpe atmasa neydi demiş bir arkadaşımız. Brom benim canım kankam. Rift'i basacak hiçbir yer yoktu. Ne yapayım? Yani yapabileceğim bir şey yok. Nereye basacaktım? Mid lane'im, top lane'im koşup koşup ölüyor. Bota yardım etmeye çalıştım. Bota basacaktım. Orayı da kazanamadık. Süresi bitiyordu. üç saniye kaldı. Basmak zorunda kaldım. Yapabileceğim bir şey yok. Kazanan lane'im olsa gidip açardım. Mesela o Zeki Kamil arkadaşım, o ben Rift'i alırken gidip ölmeseydi ben zaten Rift'i aldıktan sonra top'ı açacaktım ama ölmek istedi. Yine ölüyor. Her zaman ölüyor adam. Bak bir beş oldu. Ne yapayım ben onu? Yapabileceğim bir şey yok. Adamın klavyesini mouse'unu elinden mi alayım? Alamam. Hmm. Bırak kanka. Keser miyiz? Yani yavaş oynanırsa belki. Dur bakayım. Lan oğlum attım Q'ya bak ya. Allah'tan çok fedim ha. Kled tapı pushladı. Şimdi taptan buraya gelme ihtimali var. Ben kendimi göstermeyeyim ya. Göstermemin anlamı yok. Ve Kled arkadan çıkacak birazdan. O sıkıntı yaratabilir. Vayne bot da bedava kule alıyor. Onu aynen çıkıyor şu anda. Benim bloklamam lazım.
Hadi ya, kesemedim onu gerçekten. Bak. Burası kötü oynandı ya. Arkadaşlar burası çok kötü oynandı. Aa, şuraya flash atayım. Vayne'in E'sini görünce duvara çarpmam dedim de öyle kötü flash attım ki yine. Rezil herifler. Deneyelim bakalım. Şurada savaşmayı. Bu kadar savaşacaklarını bilseydim. Go go hemen baron hemen. Bu oyunu kazanmamız için baron almamız lazım abi. Kim yaşıyor? Olaf ve şey. Olaf'ı ben keserim. Önemli değil. Yani keseriz hep beraber. Ben keserim değil de. Olaf gelirse hepimizin bir anda dönüp o adamı kesmesi lazım. Tamam. Almayayım artık. Ben skorları ya base'e bastım. Yeter artık. Evet, bırak egoyu üç lira altmış. Challenger olup plat oyunculara niye laf atıyorsun demiş. Rezil herifler diye anlamıyorum. Adamlar iyi oynasa Challenger olurdu demiş. Ben Challenger değilim ki kanka. Diamond dördüm normalde zaten. Niye etmeyeyim ki bro? Dozunda toksiklik iyidir. İnsanların da hoşuna gidiyor. Benim de hoşuma gidiyor. Ne yalan söyleyeyim. Hiç evirip çevirmeye gerek yok lafı yani. Hoşuma gidiyor toksiklik yapmak. Onlar da beni flameliyor. Ben de onları flameliyorum. Böyle anlaşıyoruz. Bunların hepsi benim kankalarım. Diamond birler, platlar. Biz bayağı iyi anlaşıyoruz bunlarla. Tamam, Vayne gelmiş tekrardan ya. Ah, Ezreal yoktu bizim ya. Fuck. Ezreal yetişirse kazanır. Ezreal nereden yürüyorsun la? Güzel. Burası çok daha iyi olabilirdi ya. Boşuna gitti J'im. Kim şuna ulti attı Olaf. Bir şey yapamaz bence ya. Ya da yapar mı? Yaparmış. Yani. Dümdüz ölürse yapar, evet. Anla ki top lane bir dokuz olmuş zaten. Direkt Katarina'yı kickleyeceğim bu arada ya. Ulti attı atarsa.
Tam direkt olmadı ama oy şeye pas attık Orianna'ya. Buraya yavaş oynarsak Orianna smurfleyecek. O yüzden yavaş oynayalım. Kataya ölmeyeyim ben. Güzel. Oyunu direkt bitirelim. Ben minyonları tanklayacağım. Minyonlar ölmezse oyun bitecek. Yani bitirme ihtimalimiz var. O yüzden arkamda Taric var. Hiç umursamadan kuleyi tanklıyorum ki bitirebilirim oyunları. Bitirelim abi. Niye bitirmiyoruz? Gel abi, şaka mısınız? Neden? İki kişi ölü. Ee, Orianna. Camille T P'si var. Direkt troll bu arada burası arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Burası çok fena troll. Ee, abicim Camille'in T P'si var. Orianna full H P falan. Neden bitirmiyoruz oyunu?
Bir kıvılcım yeter ben
Evet kanka.
İster öp okşa istersen öldür. Aşk için ölmeli aşk o zaman aşk. Aşk için ölmeli aşk o zaman aşk.
Adam wave'i aldı ya. Bitiremeyiz, direkt lazım. He aynen, şimdi bitirirsin. Zeki arkadaşım benim. Bir tane minyon yokken nasıl bitireceksin acaba orayı? Asıl şimdi biterdi diyenler var. Hmm. T R server'ının kapandığı belli oluyor arkadaşlar. No offense. E, agresif algılamayın ne olur ama server'ın kapalı olduğu belli oluyor sanırım ufaktan. Kesinlikle agresif algılamayın. Hmm. Adam bir de oyun biter de ahaha ezik falan yazıyor. What the fuck.
Yokluğunda varlığında yetmiyor. Yokluğunda varlığında yetmiyor.
G G. G G.